İbn Sina Avrupa'da hangi isimle biliniyordu? Doğru, bir adım geliyorsun. Sibernetin kurucusu.
Söyleyeceksin.
Söyleyeceksiniz.
Aleyna hocam, ilk Aleyna.
Hayır.
El Cezeri.
Doğru, gel.
Şöyle direkt şöyle parmak yok şöyle. Taktik maktik yok. Bam bam.
Osmanlı'da denizci olan kişi. Hangisi söyledi?
Aleyna hocam. Aleyna hocam.
Gel.
Aleyna.
Dünyanın çapını ve yüksekliğini hesaplayan Müslüman bilim insanı. Dünyanın çapını. Evet.
Ay ödev geldi aklıma direkt.
Eşitlendi. Bilen kazanıyor. Hassas terazilerin mucidi.
Hocam süre yok mu? Hocam bana geçen yarışmada süre vermediniz.
on saniye veriyorum.
Ondan sonra ben
iki. Değil.
El Hazine.
Doğru. Mısırlıların kullandığı kağıdın ismi. Doğru.
Hocam Zeynep.
Sümerler hangi yazıyı buldu?
Çivi yazı. Hocam Zeynep.
Zeynep.
Zeynep. Zeynep yalnız kafan geçti ha telefonu.
Fazla zıplama. Uçma denemesi yapan ilk insan.
Bir dakika ya neydi? İbn Finas.
Doğru.
Farabi'nin unvanı neydi?
İkinci öğretmen.
Doğru kabul ediyorum.
Muallim sahne değil mi hocam?
Evet.
Helal. Rambo.
Tıbbın babası kimdir?
İbn Sina.
Doğru.
Aferin.
Ramazan geliyor.
Ramazan zombi. Ramazanların dönüşü.
Geliyor.
Ya bu kadar.
Latin alfabesini günümüz haline getiren uygarlık.
Romalılar.
Doğru.
Abi ya ya. Bu kadar da bir sırası.
NASA tarafından ayın bir bölümüne onun ismi...
Ali Uzaylı, Ali Kuşçu. Ali Kuşçu.
Doğru.
Anne anne anne.
Hocam, hocam parmak. Aa yok o
Yok. İkinci soru geliyor. Ee, sıfırı getiren Müslüman bilim insanı.
El Bureni. El Harezmi.
Söyle. Doğru.
Hocam buraya ya.
Diğer soru geliyor. Ee, kağıdı bulan uygarlık. Kağıdı bulan.
Çinliler.
Doğru.
Ya hemen de söyle, hemen de söyle.
Ya iyi ya var ya.
Ensar. Filli saati yapan kişi. Parmak kaldırma, söyle.
El Harezmi.
Hayır, sana geçti.
El Bureni.
Hayır, sana geçti.
El Cezeri.
Doğru.
Bilen kazanıyor mu hocam?
Bilen kazanıyor.
Hadi bakayım.
Gençler bilen kazanıyor, sakin.
İki tane yiğit çıktı.
Yiğit biraz eğil, çok az eğil.
Ya güneşe geliyorsunuz, geri geri.
Tamam iyi.
Soru geliyor. Yazının bulunmasıyla hangi çağ başladı?
Yeni çağ.
Hayır, sendeyiz.
Orta çağ.
Ağlayacağım.
Sendeyiz.
Evet. Ay.
Sendeyiz.
Bekleyin hocam hocam. Hocam ben söyleyebilir miyim?
İlk sen söyle, ona geçecek sıra.
Roma.
Matbaa.
Altın çağ.
Hayır, sendeyiz.
İlk çağ.
Doğru.
Hassas terazilerin mucidi.
El Cezeri.
Sendeyiz.
İbni.
Doğru. Gel.
El Hazini.
Optiğin kurucusu.
Farabi. Neyse.
Gel.
Ya ama bu ne ya? Mızıkçılık var burada.
Latin alfabesinin ilk halini yapan uygarlık.
Yunanist, Yunanlar.
Sendeyiz. Doğru. Soru geliyor. Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'u.
Ali Kuşçu.
Doğru. Cebir'in babası. Doğru.
Başka bir sorular.
Latin alfabesini günümüz haline getiren uygarlık.
Romalılar.
Doğru.
Ya
Hocam.